Bu yılın başında ikinci kez koltuğa oturduğunda dünya nefesini tutmuştu. Trump seçim sürecinde vaat ettiklerini hayata geçirebilecek miydi? Amerikan başkanı bir süre önce öyle imzalar attı ki önce dünya siyaseti ardından dünya ticaretini deyim yerindeyse alt üst etti. Alınan kararlar sadece düşmanlar değil, dostlarının bile tepkisini çekti. Trump 2000'li yılların başında önceki başkanların açıkladığı Amerikan Yüzyılı projesini sonlandırıyor, yerine önce Amerika politikasını devreye sokuyordu. Bu tüm dünyayı karşısına alıp ülke içine kapanma, Amerika'yı zenginleştirip dünyanın geri kalan kısmına ne yaparsanız yapın demek gibiydi.
Soğuk Savaş sonrasında Amerikalılar dediler ki Çin'in başında Deng Xiaoping var, Rusya'nın başında Boris Yeltsin var. Bunların ikisi de kapitalist ekonomi izliyor. Dolayısıyla artık liberal kapital sisteme karşı bunların herhangi bir tehdidi yok. O zaman ne yapalım? Yardım edelim. Rusya'ya yardım ettiler enerji fiyatlarını yukarı çekerek. Çin'e nasıl yardım edeceğiz? Çin'e yatırım yapacağız. Çünkü iş gücü ucuz. Amerikalılar şunu fark ettiler ki kendi kurdukları sistem içerisinde kendilerine karşı devasa bir ekonomik ülke geliyor ve bu ekonomik gücün de adı Çin Halk Cumhuriyeti.
Belirsizlik hem ticareti hem tüketimi her şeyi çok etkiliyor ve dünyada ne yazık ki önemli bir hasar bırakacak bir dönem oldu bu. Evet, bir şekilde dengelenecek. Trump da bir miktar dozu düşürecektir. Çünkü içeride de görüyorsunuzdur böyle tartışmalar da başladı ABD içerisinde de. Yani o halk da bunları yaşadıkça sessiz kalmayacaktır. Trump da buna bu kadar yani herhalde kör olmayacak ve bir şekilde o da dozunu düşürüp bir anlaşma sağlanacaktır.
Trump, Amerika'dan ayrılan firmaların tekrar Amerika'ya geri dönmesini amaçlıyor. Çünkü yıllar içinde ucuz üretim yapılan ülkelere göç eden önemli marka ve şirketler mallarını dışarıda üretip Amerika'ya satıyordu.
Bu Amerikan ekonomisinin de işine geliyordu. Çünkü Amerika'da üretim maliyetleri ve işçi ücretleri çok yüksekti. Şimdi Trump dünyanın birçok ülkesinin Amerika'ya mal satmak istiyorsa yüksek vergi ödemesi gerektiğini söyleyerek ülkeden kaçan firmaların tekrar geri gelmesini hedefliyor.
The president wants to increase manufacturing jobs here in the United States of America, but he's also looking at advanced technologies. He believes we have the labor, we have the workforce, we have the resources to do it.
1980'lerden beri uygulanan küreselleşme politikaları sınırları kaldırmış, şirketler üretimlerini düşük maliyetli ülkelere taşımıştı. Ancak bu modelin faturası zamanla ağırlaştı. Batı'da işsizlik arttı, gelir dağılımı bozuldu, orta sınıf daraldı. Trump gibi popülist liderler bu memnuniyetsizliği arkalarına alarak korumacı politikalara geri dönüş yaptı. İlk elden kulağa hoş gelen, sanki kendi halkını koruyormuş izlenimi veren bir politika. Ama öyle kolay uygulanabilecek bir durum değil. Geri tepebilir. Trump bu konuda ısrarlı. Bize mal satmak isteyen üretimi burada yapacak. Fabrikalar Amerika'ya taşınacak diyor. Bu da tüm dünyayı etkiliyor.
Trump'ın yürüteceği ekonomi politikası bakımından birkaç tane görünürde faydası var. Tabii bu böyle olacak mı olmayacak mı çok tartışmalı ama en azından görünürde ki hedefler, birincisi Amerika'nın ithalatını kısmak ve böylelikle ticaret açığını ortadan kaldırmak. İkincisi tarifeleri yükseltmek suretiyle Amerika'da iç üretimi teşvik etmek ve böylelikle işte üretimi artırmak, istihdamı arttırmak. Üçüncüsü de tarifelerle ilave bir kamu geliri yaratmak. Nitekim dün yaptığı açıklamada günde ilave 2 milyar dolar civarında bir kamu gelirine kavuştuğunu ifade etti Amerika'nın.
Aslında Trump'ın birden fazla hedefi var Mete Bey, böyle söyleyebilirim. Bunlardan ilki politik. Şimdi Çin son dönemde çok büyük bir atılım yaptı ve bu gerçekten ABD için bir tehdit. Yani hegemon olan bir güç yeni bir hegemon güç tarafından tehdit ediliyor şu anda. Haliyle onu çevrelemek istiyor. Aslında bu sadece Trump'ın politikası da değil üstelik. Bu devam eden bir ABD politikası haline geldi. Çünkü biz Trump'ın ilk döneminde de bunu gördük. Onun üzerine gitti. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda bu bir politik bir süreç, yani bir Çin'i çevreleme politikası gibi duruyor bir tarafından. İkincisi ikinci önemli olan kısmı ABD'nin çok ciddi bir ticaret açığı var. Ve ABD'nin bu ticaret açığını özellikle de imalat sanayinde kaybolan bir imalat sanayi yapısı var.
Şimdi Trump'ın koyduğu vergileri de ulus uluslararasılaşmaktan çıkıp ulusal bir kimliğe dayandırmak da bence çok doğru değil. Çünkü Trump uluslararası bir tüccar. Dolayısıyla o da bunun farkında. Ha, buradaki nokta şu, işte her koydukları vergiler üzerinden karşı taraftan ne kopartabiliriz noktası da ortaya çıkıyor. İşte Vietnam, Tayvan, Tayland gibi ülkeler Amerika ile görüşmek istiyorlar bu konuda. Daha fazla Amerikan malı alabileceklerini söylüyorlar. İşte daha fazla Amerika ile yatırım yapabileceklerini söylüyorlar. Biraz galiba Mete Bey bu havuç sopa ilişkisi uluslararası ilişkilerde Trump tarafından ekonomiyi kullanılarak yaratılıyor diye düşünebilirim.
Hı hı. Dünyada kabul gören, özellikle liberal bir uluslararası düzenin temellerini ortaya koyan bir belge yok. İkinci Dünya Savaşı sonrası düzenin tek paylaşılan temeli Haziran 1945'te imzalanan Birleşmiş Milletler Şartı. Büyük ölçüde batılı güçlerin 1945'ten sonra bağlı kaldığı liberal ilkeler, küresel ekonomi, ticaret ve tarifeler genel anlaşması aracılığıyla biraz daha liberal hale geldi. Ortaya çıkan kurumlar küresel olmayı hedefliyorlardı. Ancak batılı güçler tarafından yönetiliyorlardı ve bir dereceye kadar Batı'nın ekonomik çıkarlarını yansıtıyorlardı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra serbest ticareti teşvik etmek için küresel örgütler kuruldu. 1944'teki Bretton Woods Konferansı ile kurulan Dünya Bankası ve IMF gibi. Öncülüğünü Amerika yaptı. Dolar dünya ticaretinde baskın para birimi haline geldi. Daha sonraları Dünya Ticaret Örgütü ve NAFTA gibi hükümetler arası anlaşmalar imzalandı. Amaç ülkeler arasındaki ticaret engellerini azaltmak ve daha küresel pazar sağlamaktı. Şimdi bu düzen değişmeye başlıyor. Olumlu ya da olumsuz olduğunu zaman gösterecek.